İngiltere'nin en uzun süre hükümdarlık dönemini yaşayan Kraliçe ikinci. Elizabeth doksan altı yaşında hayatını kaybetti. Görevine bağlılığıyla adeta yaşayan bir efsaneye dönen Kraliçe Elizabeth, hayatını tahta ve İngiltere'ye adamasıyla İngilizlerin saygısını ve sevgisini kazandı. Kraliçenin ölümü nedeniyle Buckingham Sarayı'nda bayraklar yarıya indirildi. Kraliçenin hayatını kaybetmesiyle en büyük oğlu Prens Charles İngiltere Kralı, eşi Camilla ise İngiltere Kraliçesi oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, doksan altı yaşında hayatını kaybeden Kraliçe ikinci. Elizabeth için taziye mesajı yayımladı. Erdoğan, kraliyet ailesiyle dost ve müttefik Birleşik Krallık halkı ve hükümetine en içten taziyelerimi sunuyorum dedi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise yaşamının son gününe kadar çalışan, nice tarih olayına ve dünyadaki değişimlere tanık olan değerli devlet insanını saygıyla anıyor, Birleşik Krallık halkına başsağlığı diliyorum mesajı paylaştı. Tarkan'ın dokuz Eylül İzmir'in Kurtuluş Günü'nde konser vereceği sahne çökmüştü. Olayın ardından Tarkan yeni bir açıklama yaparak "Güzel İzmir, bu akşam Gündoğdu Meydanı'na hepinizi bekliyorum. Nazarımız da çıktığına göre İzmir'in kurtuluşunun yüzüncü yılını büyük bir coşkuyla kutlayabiliriz" dedi. Daha dört ay önce evlenen Hadise ve Mehmet Dinçerler ayrılık aşamasına geldi. İddialar arasında Dinçerler'in bebek isteği, Hadise'nin ise buna sıcak bakmadığı için evliliklerinin sallantıda olduğu iddiası magazin gündemini sarstı. Çiftin arasını düzeltmek için ailelerin devreye girdiği konuşuluyor. Amerikalı aktör Zac Efron yüzündeki deformasyon ve şişliklere neyin sebep olduğunu sonunda açıkladı. Ünlü oyuncu, evde yüzünü bir fıskiyeye çarptığını ve bu kazanın yüzünde dönüşümün meydana gelmesine neden olduğunu, hiçbir zaman herhangi bir estetik ameliyat geçirmediğini söyledi. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın düzenlediği yirmi dokuzuncu Uluslararası Aspendos Opera ve Bale Festivali on Eylül'de Aida Operası'nın sahnelenmesiyle başlayacak. Festivalde on dört Eylül'de İzmir Devlet Opera ve Balesi tarafından La Traviata Operası sahnelenecek. Sylvester Stallone'la yirmi beş yıllık eşi Jennifer Flavin'in arasında zorlu bir servet paylaşımı mücadelesi yaşanacak gibi görünüyor. Flavin'in sunduğu boşanma davası ile ilgili dokümanlarda Stallone'un evlilikleri sırasında edindikleri mülkleri ve diğer kazanımları kasıtlı olarak gizlediği, tükettiği, dağıttığı ve israf ettiği iddiası yer almıştı. Ünlü aktörse tüm bu iddiaları reddetti. İngiltere'nin yeni başbakanı olan Liz Truss, yıldız şarkıcı Taylor Swift'in hayranı çıktı. İngiliz medyası yeni başbakanın Swift'le birlikte çekildiği fotoğrafları yayınladı.
Kim Kardashian verdiği son röportajla kariyerinin ilerleyen aşamalarında Marvel sinema evrenine katılmaya ilgi duyduğunu açıkladı. Pınar Deniz'le Kaan Yıldırım'ın aşkı Melek Şahin konserinde belgelenmişti. Bu ilişkinin temeli Pınar Deniz ve Uras Kaygılaroğlu'nun başrolü paylaştığı Avcı dizisinde atıldı. Kaan Yıldırım ve Pınar Deniz'i Uras Kaygılaroğlu'nun tanıştırdığı iddia edildi. kırk iki yaşındaki Amerikalı aktör Jason Momoa yıllardır hiç kesmediği uzun saçlarına veda etti. Saçlarını kazıtan Momoa o anlarını milyonlarca takipçisinin bulunduğu Instagram hesabında paylaştı. Son olarak Ne Güzel şarkısının klibiyle gündemde olan Simge Sağın imaj değiştirdi. Saç rengini değiştiren Simge sarışın oldu. Şarkıcının yeni imajını paylaştığı fotoğraflarını hayranları beğeni yağmuruna tuttu. Jennifer Lawrence, Don't Look Up filminde beraber rol aldığı Leonardo DiCaprio'dan beş milyon dolar daha az kazandıktan sonra cinsiyetler arasındaki ücret farkını tartışıyor. Lawrence, kadın olduğum için hala o adam kadar para alamayacak mıyım diye espri yaptı. Apple, merakla beklenen yeni akıllı saat ve AirPods cihazlarıyla iPhone on dört ailesini ilk kez tanıttı. En üst iPhone modeli olan iPhone on dört Pro Max Türkiye fiyatları kırk üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den başlayıp tamı tamına elli yedi bin yüz doksan dokuz T L'ye kadar ulaşıyor.
Beko Android T V spor haberlerini sunar.
Temsilcimiz Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi B grubu ilk hafta maçında Ukrayna'nın Dinamo Kiev takımını Batshuayi'nin uzatmada attığı golle iki bir mağlup ederek grup maçlarına galibiyetle başladı. Kulüpler Birliği Vakfı'nın geçtiğimiz salı günü T F F'ye yaptığı ziyarette Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili Erdem Timur'a ne para harcadınız ya demişti. Gerçekleşen transferler incelendiğinde yirmi altı buçuk milyon euro Galatasaray'ın kasasından çıksa da dört futbolcunun bedelsiz gelmesi, on üç futbolcunun dokuzunun da bonservisiyle alınması kasanın yükünü oldukça hafifletti. Kiralık giden Morutan ve Muhammed'in on bir buçuk milyon euroluk satın alma opsiyonları da kullanılırsa gelir gider eşitlenmiş olacak. Temsilcimiz Medipol Başakşehir, UEFA Avrupa Konferans Ligi A grubu ilk maçında İskoçya'nın Hearts takımını deplasmanda dört sıfır mağlup etti.
Beko Android T V spor haberlerini sundu.
Oh, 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 Bekoyla.